Ulu Ecem, sana bir şeyler hazırlattım. Konak otağından beri açsın.
Ulu Ecem, siz tutmaç seversiniz.
Oğul otu çayı da demledik. Biraz uyursunuz belki.
Onu ilk gördüğümde Tanrı Perun zannetmiştim.
Tanrı Perun mu?
Bizim kabilemizin inandığı tanrıları. En güçlüsü.
Ha, tabii. Siz o zaman pagandınız.
Rus varekler öyleydi. Ben de birçok tanrıya inanarak büyüdüm. Ama en çok ondan korkardım. Perun'dan. Fırtına ve yıldırım tanrısı.
Hanımızı fırtına ve yıldırım tanrısı mı zannettiniz?
Kalemizi nasıl ateş ve toza boğduğunu görseydin, sen de öyle zannederdin. Şimdi nasıl da insan
Sor bakalım. Nasıl tanışmışlar? Neşelenecektir.
Hanımızla nasıl tanıştınız Ulu Ecem?
tanışmadık ki. Beni tutsak aldı.
Rus prensesini mi tutsak aldı? Baksana hanımıza.
Prenses olduğumu bilmezdi. Türkler prenses olduğumu anlamasın, fidye istemesinler diye babam yüzüme iz karası çalmıştı.
İskarası sizin soylu güzelliğinizi örtemez Ulu Ecem. Hanımız hemen anlamıştır prenses olduğunuzu. E anlayınca ne yaptı hanımız?
Bu uğursuz eksik yüzünden vuruldu. Burada yatar.
Ana.
Seni sevindirecek bir haberimiz var. Temur çift başlı kurdun pençesini yakalayamadı. Ama Saltuk bulup öldürmüş.
Söz verdiğim gibi bulayacağım.
Gök tengrime alkışlar olsun. Var olasın Saltuk. Balamir bunu kullanır. Oğullarımı beceriksizlikle suçlar diye çok korkardım.
Balamir Bek gelir! Balamir Bek gelir! Kuzubek.
Kaya Tegin'im.
Şuraya bir direk çakın da çift başlı kurdun pençesini asalım. Herkese ibret olsun.
Temur Tegin. Dün gece onun buyruğunu vermiş Kaya Tegin'e. Bugün getirecekler direği.
Saltuk'tan önce davranıp yakalayamadı. Ama benden önce davranıp asar kızı ha? Kuşkulu bir hareketi var mı?
Yok. Temur Tegin hanımızın başından hiç ayrılmaz. Ama
Ama? Ama ne Kuzubek? Bak ben seni Temur'un peşine boşuna takmadım. Kuşkulu bir şey varsa söyle. Çekinme.
siz daha iyi bilirsiniz tabii. Ama tahta göz dikmesinden korkacağımız kişi Temur Tegin değil bence.
Prenses Meijin.
Meijin mi? Yine ne yapmış o dokuz başlı yılan?
Çin'den beklediğimizi yapmış. Tahta göz dikmiş.
Gözü çıksın.
Gerekirse çıkarırız. Merak etme. Sen niye avluya geldin?
Ee, bir şey oldu.
Ne oldu?
Seni babanın başında bulamayınca Temur'a sordum. O da dedi ki...
Ne dedi?
Kaya'yı babamın başında arama. Tahtında ara. Oradadır dedi.
Ben en sonunda bunun dilini koparacağım var ya.
Kayam, kapışma şu Temur'la. Meijin tuzakta bekler. Sen kandaşına sahip çıkmazsan Çin sahip çıkar.
Kaya Tegin'im. Balamir Yapgı ordusuyla surlara dayanmış.
Babam ölünce tahtı ele geçirmek ister. Yürüyün.
Yine mi babanın başındaydın? Kaç gündür uykusuzsun.
İyileşsin uyuruz.
İyileşmez de ölürse Kaya'nın Kağan olmasına babam izin vermez. Bilirsin değil mi?
Kimin Gökkan'ı olacağını Çin İmparatoruna soracak değiliz.
Temur.
Sus. Sus.
Peki. Ben sustum. İçindeki aslan da susacak mı? Baban Kaya Kağan olsun dediğinden beri sessiz sessiz kükrer o aslan. Bilmem mi sanırsın?
O aslan şimdi Balamir'e kükremeye gider. Amcam olacak o adam ordusunu almış surlara dayanmış. İlla bir şeye dertleneceksen babamın buyruğuna değil amcamın ordusuna dertlen.
İlk akbabamız hoş buldu.
Bakalım amcamdan sonra sıradaki akbaba kim?
Rus Kinezi dedemiz olmaya, Yüce Prens kaçırmaz taht kavgalarını.
Çin İmparatoru kayınbabanı da unutmayalım.
Kaya! Babam sana verdi Kağanlığı. Bana değil. Çin İmparatorluğu'nda ilgilendiren bir durum yoktur.
Meijin de bunu bilir mi? Bilse iyi olur.